Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben Doktor Ebru Sağlık. Bugün size cilt canlandırmada kullandığımız 3 grup işlemden bahsedeceğim. Canlı ve parlak bir cilt hepimizi mutlu eder. Çünkü beynimiz aynaya baktığımızda bunu sağlıklı olduğumuzun bir göstergesi olarak algılar. Bu aynı zamanda sosyal ilişkilerimizde de yine sağlıklı, güçlü ve dinamik olduğumuzun göstergesi olarak algılanır. Cildimiz pek çok faktörle canlılığını, parlaklığını yitirir, elastikiyet kaybına uğrar. Genetik özelliklerimiz, çevre kirleticiler, stres ve beslenme şeklimiz bunda önemli rol oynar. Bu şekilde canlılığını ve parlaklığını kaybetmeye başlayan cilt çabucak yaşlanır. Bize bu şikayetlerle başvuran hastalarımızda tercih ettiğimiz 3 önemli işlem grubu var. Bunlardan birincisi cildimize küçük enjeksiyonlar halinde yapacağımız antioksidanlar içeren vitaminler, nem veren hyaluronik asit ve alt dokuyu tamir eden peptit içerikli somon DNA benzeri enjeksiyonlar birkaç seans içerisinde deri hücrelerinin tamir olmasını, sıkılığın geri kazanılmasını ve ciddi bir parlaklığın oluşmasını sağlar. İkinci işlem grubumuz kendi kanımızdan ayrıştırdığımız büyüme faktörlerini deriye enjekte ettiğimiz PRP işlemleri. Kişiden aldığımız küçük bir kanı santrifüj ederek ayrıştırdığımız büyüme faktörlerini yine deri içerisine enjekte ettiğimiz zaman bu büyüme faktörleri hücrelerin canlılığını ve parlaklığını geri kazanmasında oldukça etkili. Bu tip işlemler tek başına ya da kombine uygulanabiliyorlar. Seans sayısı kişiye göre değişiklik gösteriyor. Üçüncü işlem grubumuz ise lazer ve ışık bazlı cihazlarla cilt canlandırma. Derinin elastikiyetini kaybettiği, sıkılaşması gerektiği durumlarda bu tip cihazlar birkaç seans içerisinde diğer işlemlerle de kombine olabilecek şekilde yüz güldürücü sonuçlar sağlayabiliyor. Tekrar hatırlatmak istiyorum ki tüm bu işlemler kişiye özel planlanmalı ve tecrübeli bir hekim tarafından yapılmalı. Sağlıkla kalın.